Trabzonspor sahasında Hatayspor'a 2-1 mağlup oldu ve evindeki 5 maçlık galibiyet serisi sona erdi. Akdeniz ekibi bu sezon ilk deplasman galibiyetini Trabzonspor'a karşı aldı ve 18 maç sonra kazandı. Bordo Mavi takımda taraftarlar Şenol Güneş ve Başkan Ertuğrul Doğan'ı istifaya davet etti. Özellikle sahanın en iyilerinden olan Zubkov'un oyundan alınması sonrası taraftarlar Şenol Güneş'e büyük tepki gösterdi. Karşılaşma sonrası bir açıklama yapan Şenol Güneş, taraftarlardan özür diliyoruz. Böyle bir şey bizim başımıza geldi. İstifa işlerine karar vermek için başkan ve yönetimle oturur konuşuruz. Bu taraftarları mutlu edecekse onu da alırım. Sorun değil ifadelerini kullandı. İşte Şenol Güneş'in maç sonrası yaptığı tüm açıklamalar.
İyi akşamlar. Evet, hocam, değerlendirmeyle başlayalım lütfen.
İyi akşamlar. Bizim için kötü bir akşam oldu tekrar. Geçen maçtan sonra bu maçı da kaybetmek hem beni hem oyuncuları hem taraftarı üzdüğünü biliyorum. Yönetimi, başkanı da hem taraftarlardan hem başkan ve yönetimden de özür diliyorum. Oyuncular görev adamları, işte işlerini yapmaya çalışıyorlar, yapmak durumundalar. Sahada da bu konuda elinden gelen gayreti gösteriyor. Bugün oyunun analizini yapıp da işte daha fazla pozisyonumuz vardı, az pozisyon verdik, ne desek diyelim. Sonuçta konum itibariyle alt sırada bulunan bir Hatayspor'a karşı kaybetmek kabul edilir tarafı yok. Bulunduğumuz yerden, oyundan ve sonuçta memnun değilim. O yüzden üzgün olmak da yetmiyor. Biz takım olarak bu maça çıkarken de, Konya'ya çıkarken de 3'er puan bekliyorduk. İki maçta 6 puan kaybımız vardı. Evet, oyunda acele ettik, gergin oynadık, telaşlı oynadık. Özellikle değişiklik yaptıktan sonra girenler de bu panik içerisinde etkili olamadı. Bu da tabii sonuca yansıdı ama demin de söylediğim gibi yeteri kadar da aslında pozisyon bulmuştuk. Rakibe de az pozisyon vermiştik ama özellikle hücum sonrası rakibe oynama şansı verince, onlar da topu iyi kullanınca az pozisyonda olsa maçı kazandılar. Üzgün olduğumuz bir maç diyebilirim.
Evet, sorular alabilirim.
Düşüncesi var mı aklınızda?
Yok, bu mümkün değil. Zaten böyle yani ne oyuncular ne başka bir şey olabilir. Şu anda sahanın içerisinde oyuncularla ilgili şunu söyleyebilirim. Oyuncuların sorun ve sorun olmadan, sorunu ve sorun, kendi sorunları da olmadığını biliyorum. Ama oynamadığı zaman üzülenin de moral bozukluğu olabileceğini düşünüyorum. Yani bu olur, bu normal bir şeydir.
Oynamaya bekleyenin daha sonra girdiği zaman sıkıntıları da olabilir. Bunları doğru bulmasam bile bu yaşanabilir ama kasıt olarak hiçbir oyuncuda böyle bir şey düşünmem. Hele de bizim bu kadroda böyle bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Bugün itibariyle ilk başladığımız kadroda geçen hafta sakatlığı itibariyle bir haftada idmana çıkmayan Simon Banza'yı kullanmak durumunda kaldım. Çünkü o da bir haftada idmana çıkmadı ama hem onun oynama isteği vardı hem bizim için de bir ihtiyaç oldu diye düşündük. Daha çok geçen haftalarda oynattığımız bir dörtlü hücum hattını kullanmaya çalıştık. Zubkov da geçen Konya'ya giderken olan sakatlığı sonrası düz koşularla geldi. Son bir gün idmana katıldı bizde. Riskli bir durumdaydı. İkisi de oynamak istedi. Zubkov da bugün gayet iyiydi. İlk devre arasında oyunun gidişine göre çıkabileceğini söyledi. Bir süre bekledik. Ondan sonra aldık. Aslında en iyilerinden bir tanesiydi. Zubkov'u tuttuk belki orada. Ama oyuna koyduğumuz oyuncuların katkısı olmadı. Bırakın katkısını, kendi oyuncuların da çok altına oynadılar. Panik de oynadılar. Bu da hem şut atmada, hem orta atmada, hem topu kullanmada, rakibe baskıda takımın temposunu ve oyun gücünü düşürdü. Onun dışında 3 tane daha oyuncumuz vardı. Tim, o da hafta içinde idmana çıktı. Enis Destan yine sakatlık sonrası idmana çıktı. Draguş uzun zamandır ayrı çalışıyordu. Daha dinamik, iyi göründüğü için onu almak durumunda kaldım sahaya. Dolayısıyla bunlar içerisinde sahaya girip de olumsuz düşünen bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum ama Muhammed Cam'la Ozan'dan daha çok şey bekliyordum. Etkili olurlar diye katıldığı zaman. Çünkü sol ayaklı hem duran top kullanan hem şut atan oyuncu olarak Zubkov çıktıktan sonra yerine Muhammed Cam'ın daha uygun olacağını düşündüm ama Muhammed Cam bugün en kötü maçını oynamak durumunda kaldı. Duran top bile kullanamadı. Onu da bir gerginliğine, belki telaşına veya oyunu taşıyamamasına bağlıyorum. Mendy de hücuma dönük eksik kalır diye onu Ozan'ı aldım. Yani biz girenlerden daha çok randıman beklerken çıkardıklarımızı arar duruma düştük ama bunların da giren de çıkan da hiçbir oyuncunun art niyetli olduğunu düşünmüyorum yani, onu söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Yani hakemle ilgili daha önce konuştuk. Az konuştuk aslında. Benim için söylüyorum. Ben de az konuşmaya tercih ediyordum ama birkaç tane pozisyon oldu. O da kazandığımız maç sonrası olumsuzlukları söyledik. Hiçbir şey değişmediğini gördük. Bugün itibariyle ne karar verdiğini konuşmak yerine kendi eksikliğimi konuşmak daha çok tercihim oldu. Çünkü hakem ne olursa olsun maçı kazanmamız gerekiyordu. Öyle pozisyonlarımız vardı. Hakemle ilgili iki penaltıyı keşke hiç çalmasaydı dedik. Bir tek onu söyleyeyim. Yani penaltı değildi. Hiç zaten konuşmuyorum. Bırak oyun, gol atacağız belki. Yani ne hatalar var o işte bir hakem idaresi açısından onları biz değil yetkililer konuşmalı. Orada da bir kasıt aramak istemiyorum.
Yani yönetimin hedefine ulaştığını düşünüyorum. Hem başkana ceza vererek hem de takımın bu durumda olmasına etki olduğu için ama kendimi sorumlu tuttuğum oyun anlamında o taraflara çok kaymak istemedim. Daha önce de sizle paylaştım. Çünkü sadece uyarı olarak yaptıklarım oldu. Bir şey değişmediğini gördüm. Hatalar yapıldı, art niyetli değildi, varlar verildi, tam tersi oldu. Maçlar, zamanlar farklı oynandı. Bunlar hepsi benim dışımda kalan konu olsun istiyorum. Çünkü bugün bu maçı kaybettikten sonra bir başka şeye girmek bir mazeret olarak kullansın istemiyorum.
Hocam geçmiş olsun. Bugün tribünlerden ilk kez net bir şekilde size yönelik tepki geldi.
Teşekkür ederim.
Taraftara ne söylemek istersiniz burada?
Taraftardan özür diliyoruz. Öncelikle tabii böyle bir maç yaşadık, başlarına geldiği için bizim başımıza geldi. Onlara da böyle bir sonuçla karşılık vermemiz olumsuz olarak üzmüştür onları. Evet, ben de dedim ya, oyuncular görevli, ben de yetkili ve sorumluyum. Bana bunu söylemelerine hak veriyorum. Üzgün olmam da bir şey değiştirmiyor. O tip işleri karar vermek için başkanla, yönetimle konuşuruz. Trabzonspor için en doğru karar neyse o verilir. Veririz yani, öyle bir sorunumuz yok. Ama şunu söyleyeyim. Ben çalıştım, çok samimi, siz de buradasınız. Geldiğimden beri başkan ve yönetim elinden gelen gayreti gösterdi. Yani hiçbir oyuncunun sorun olduğunu düşünmüyorum. Yönetimden kaynaklanan ve kadro olarak da bu kadroyla daha iyi sonuçlar alabileceğimizi düşünüyorum. Düşündüm zaten. Evet, geride kaldık. Bir özgüven sorunu vardı. Kadro oluşturmaya çalıştık. Sakatlarımız oldu. Bazı defansta sıkıntılarımız oldu. Bazen forvette, orta sahada oldu. Hep bunlar oldu ama bunlar yönetimde kaynaklanan değil. Yani çok daha büyük paralarla yıldız oyuncu alsanız bile bunlar yaşanabilir. Kulübü iş borca sokmadan ekonomisini de düşünerek geleceğin takımını yapmaya çalıştığımızı söyledik. Bu iki maçı alsaydık zaten ligde geride olduğumuz için hedef olan Avrupa Kupalarına katılmak için büyük bir şansımız olacaktı ki 38 puan yapıyorduk. Bunlar hep eşikleri geçemedik. Bugün sahamızdaki de bizim için çok büyük sürpriz oldu. Kupada yarışta devam ediyor. Yani yönetimle, başkanla ilgili bir konu yok ama benle ilgili söylenenlere, çünkü onu doğru bulmuyor. Diğerleri söylenenler sadece kaos yaratmak isteyenler, benim dışımda olan, ama benle ilgili tabii sağ sonuç kötüyse sorumlu da ben olduğuma göre bunu düzeltmesi gereken de benim. Dolayısıyla düzelmediği zaman eleştiriler, her türlü söylemler olabilir. Bunu daha önce de gördük, şimdi de gördük. Bugün bu dönemde gördüklerim hiç daha önce görmediğim şeyler olduğu için tabii daha üzgünüm. Kendimle ilgili karar verirken kendimi ön plana, kendimi koruyacak bir karar almam. Kulübü koruyacak bir karar alırım. Bu taraftarları da mutlu edecekse onu da alırım, yani sorun değil.
Yönünde bir tasarruf olacak mı Şenol Hocam? Teşekkürler hocam.
Şimdi bugün baktığımızda kadroya elimizde zaten kenarda kalan Salih, geçen maçta onun da hafif bir gerginliği vardı ayağında ama Salih, Serdar, Ali vardı dışarıda kalan Türk oyuncu olarak. Onun dışında da diğer 3 tane oyuncu zaten saydım. Sakatlıktan çıkan oyunculardı ki Draguş'u sahaya sürdüm. Diğer ikisini de Muhammed Çam'la da Ozan'ı sürmüştüm sahaya. Dolayısıyla bunlar, ama bunun dışında Pedro, Savic, Tony Nwakaeme, Cihan gibi, işte Mustafa Cezalı gibi oyuncularımız da var. Bu kadro kendi içinde bir 11 oluşturacağını düşünüyorum. Ama bu arada da mutsuz olan ki zaman zaman sahaya çıkmadığı zaman veya oynamadığı zaman morali bozulup onu taşıyamayan oyuncuların tabii gitmesinden yanayım. Çünkü bugün için değil, yarınlar için de. Yani ister oynar, ister oynama, ister şu mevkide ister bu mevkide oyna, oynamayan oyuncunun bundan etkilenip de kendini demoralize etmesi ve sonra verimsiz olarak sahaya girmesi doğru değil. Bu değişiklikler yapılabilir, sorun değil ama şu anda eldeki kadroyla hem lig devam edecek hem kupada şampiyon olmak için çalışılacak. Bunlar ayrıca konuşulacak konu ama şu andaki konuşacağımız konu kulüpte başkanın daha rahat çalışabilmesi için, bu yolu gidebilmesi için, bugüne kadar yaptığı doğruları, planları devam ettirebilmesi için ona yardımcı olmak. Çünkü geçen de söyledim, belki de yanlış anlıyorlar. Hem genç takımdaki yapılan destekler, hem basketbol takımına destek, A takımına elinden gelen gayreti gösteren bir başkan yönetimi, şu anda söyleyecek bir şey yok. Bu kadroda konuşurken ben bu oyuncuların burada kalmasını, aldıklarımızı alırken verimli olmasını düşünürken bu sene bunlar içerisinde bir kadro yapıp seneye daha iddialı olmak için takviye yapılabilir. Ama bu kadro yarışabilecek bir kadroydu. İşte biz Konya'yı, Alanya'yı veya işte Rize'yi, Göztepe'yi, işte iki maçta Kayseri'ye 4 puan kaybettik. İşte bu Hatay'a 5 puan kaybettik. Bunlar kabul edilir. Bunun yönetimle ilgisi yok. Bu benim sorumluluğum olan bir şey.